Arkadaşlar sonunda beklediğiniz video geldi. 50K pack'imi paylaşıyorum. Hani lütfen yorumlarda sormayın linklerde. Videomuzu izleyin, anlatacağım hemen. Bence texture pack'imizin şerefine bu videoya tam 1000 like gelir arkadaşlar. Çünkü benim genel pack videolarım 1000 like'ı geçiyordu. Bu da geçeceğini düşünüyorum ben. Ayrıca ben texture pack'i yorumlara sabitleyeceğim. Yorumlardan güzel bir şekilde indirebilirsiniz. Hani normalde biliyorsunuz ki ben Discord'da paylaşıyorum. Şu an Discord'umuz erişim engelinde olduğu için herkes bu pack'e ulaşamayacağı için ben yorumlara sabitleyeceğim. O yüzden işiniz rahat olsun. Seni bir alabilir miyiz kanka? Git aşağı. Fena vurdu bu arada. Ölmem inşallah. Her neyse. Texture pack'imiz iki temadan oluşuyor. Bir dakika anlatacağım. Kesebilir miyim seni lütfen? Abi ışınlanmasa keseceğim ha. Işınlanıyor adam. Texture pack'imiz iki temadan oluşuyor. Bir tanesi mor, bir tanesi de mavi arkadaşlar. Klasörden çıkardığınız zaman iki tane pack gelecek. İkisinden birini atabilirsiniz. Öyle söyleyeyim size. Ama RAR'dan çıkarmanız gerekiyor. Çıkarmadan atarsanız çalışmayacaktır. Çünkü iki tane texture pack var. Ayrıca benim texture pack'lerim önceki mesela 40K, 35K diyelim. Onları kesinlikle RAR'dan çıkarmanız gerekiyor. Aksi takdirde çalışmazlar. RAR'dan çıkarıp klasörün içine gireceksiniz ve tekrardan darknesse 40K pack falan bir şey yazacak. O şekilde atabilirsiniz. Kuramayan arkadaşlar varmış. Ben de bunun hakkında bilgilendirici bir şey söyleyeyim dedim. Oha kanka ne yaptın sen? Her neyse ben mid'e gideyim. Elmas setlere falan bakalım. Tekstür pack'imizi teyit edelim. Arkadaşlar biliyorsunuz ki 50.000 özel ben güzel bir yayın açtım. Yayınımız güzel bir etkileşim aldı. Güzel abone de kazandık yayında. 50.000'i birlikte olduk. Anı olsun diye ben kanala videomuzu attım. İzlemek isteyen kesinlikle izleyebilir. Çok güzel yorumlar geldi. 300 tane yorum geldi. Gerçekten duygulandım. Bayağı seven bir kitlemiz var. Onlara çok teşekkür ederim. Bak Morcum, benim seninle işim yoktu. Ben mid'e gidecektim. Bugün öyle bir konuşma yapmayacağım. Yayında yeterince konuştuğumuzu düşünüyorum ben. Darısı başınıza diyelim arkadaşlar. Kanalınız varsa illaki gelişeceksiniz ama şöyle bir taktik vereyim size. Bence artık <laughs> Bedwars çekmeyin. Neden? Benim kitlem olduğu için izleniyor. Yeni bir kanal açarsanız Bedwars çok izleneceğini ben sanmıyorum. Çünkü eski kitlemiz yok maalesef ki. Seni bir alabilir miyim kardeşim? Tamam, şimdi mid'e gidebilirim herhalde. Kanal açacaksanız Minecraft üzerinden ilerleyin. Genel bir kitleye hitap etmiş olursunuz. Bugün sesim amma kalın arkadaşlar. Sabah sabah video çekiyorum. Bir anda video kaydını açtım. O bayağı item geliyormuş mid'den. Hepsini toplayayım. Elmas set mi alsak, elmas kılıç mı alsak bilemedim şu an. Ha, mavi turkuaz da almış galiba. Şu an 7 tane var. Görünmez olmuş abi, sen şaka mısın? Abi ya gerçekten böyle bir şey olamaz ya. Abi texture pack'i gösterecektim ben. Anlaşılan ben texture pack'i gösteremeyeceğim adam akıllı. Gösteremezsem en kötü kreatif de gösteririm ya. Elmaslar arkadaşlar bu şekilde işte. Elmasları anlatmaya gerek yok. Benim göstermek istediğim elmas setti ya. Bu adam mı arkalamıştı beni? F5 ile arkana bakma dostum. Sen bir git bakayım aşağı. Sende mi itemler? Evet sendeymiş bu arada. Ben direkt kaçıyorum base'e. İtemleri almam bayağı bir güzel oldu. Ya göze göz dişe diş arkadaşlar. İtemleri çalmayacaktı benden. Elmas set. Bir tane de elmas kılıç. Aynen öyle. Buradan da koruma keskinlik basalım. Mavi temamız bu şekilde arkadaşlar. Mor temayı da göstereceğim. Bir tane de görünmezlik alayım ben.
Bana gelecek mi? Hani müsait bir yerde değişeyim peki ben. Yani şu an gelemez herhalde. Mor temamıza geçelim. Mor temamız bu şekilde arkadaşlar. Hotbarlar mor. Elmas kılıcımız da mor. Bence aşırı tatlı. Ve bana geliyor. Sen bana sinirlendin mi? İtemleri senden aldım diye sinirlenmiş adam bana. İkimiz de elmas setiz. Nasıl bir duygu? Aynı kaderi birlikte paylaşacağız. Ha, yan base'e mi gideceksin sen? Senin başka itemin var mıdır acaba ya? Kılıcın birazcık kötü ama olsun. Gel. Helal sana. Aslan bir harekete çektin abi. Koruma kaç bu arada bu adam? Hani öl artık bence. Elma yeme, sakın elma yeme bak. Gene yedi elmayı. Bir dakika biraz. Gene elma yedi. Orada sen kal bakayım. Çıkmaya çalış bakayım sen. Elmas kılıcı var ya, çok fena vuruyor ondan. Bir dakika bir dakika. Tamam. Hadi. Canı gitmiyor ki adamın. Ben ne yapayım? Koruma 3 müdür nedir? Zaten kılıcım ekstra kötü adamdan. Aynen kanka. Ben de onu düşünmüştüm biliyor musun? Bak tahta kılıcım canı gitmiyor adamın. Görüyor musun? Hadi. Abi bak bir canı var, şaka gibi adamın ya. Kendi base'imden ben eşya alamayacağım mı kardeşim? Açmadım mı buraya ben? Ya güzel kılıcım var, şimdi ne yapacaksın? Yarım kalbim kaldı tekrardan. Eşek ya diyor bir de adam. Oğlum bu part ne kadar gereksiz uzun oldu ya. Bekle ben de bir koruma 3 yapayım da sen gör. Anlayacağın dilden konuşacağız anlaşılan. Benim iksirim falan da vardı. Ben galiba iksirle öldüm demin. Buradan bir 8 tane gelir mi abi? Gelmedi. O zaman bir de ben tekrardan topluyorum. Gelsin bakayım. Geldi mi? Vallahi gelmiş. Ben bir kaçayım abi, gel. Yol fight'ına gel bakayım. Yol fight'ı atacağız seninle. Aynen böyle gelirsen ölürsün kardeşim. Risk budur abi, anlıyor musun? İçinden geçtim şimdi senin, bekle sen bekle. Tüm zümrütleri bana emanet ettin. En büyük hatanı yaptın sen bile. Buradan bir koruma 3 abi. Bir tane de elmas kılıç. Full ender pearl alacağım. Bir tane de zıplama alırız abi. Bu kadar basit ya. Bunun base hangi tarafta bu arada? Akıllanmazsın ki sen. Öl bakayım. Geçmiş olsun. Şimdiden geçmiş olsun sana. Bence lobi çekmen gerekiyor senin. Attım base'in ender pearl'ünü. Burayı kapat bakayım bir. Yatağını yedim. Çok fazla bir şey yapamayacak. Bir anda girsem abi içeriye. İki sağ solu çaksam sana, dokundurtmasam sana. Ne yapabilirsin ki sen bana? Biraz gaza mı geldik? Adam bana SQ falan diyordu. Ne oldu lan? Aynı kaderi sana yaşattım ya. Ben kendimden şu an gurur duyuyorum ya. Her neyse ben mid'e gideyim tekrardan. Oradan da maviye bakarız falan da filan da. Tek o kalmış zaten. Mavi ne yapıyor bu arada? Bana mı geliyor mavi? Şöyle bir ender pearl atayım. Kendisi base'de mi? Yo. Bu adam aşağı atladı. Niye böyle bir şey yaptın ki şimdi sen? Öleceksin o zaman. Yapacak başka bir şeyin yok Joker'cim. Ben de buradan bir sürü TNT alacağım. Gel bir daha doğ da seni bir daha keseyim. Okey, şimdi TNT'leri bırakacağım. Ama bana da alacak büyük ihtimalle bu.
Bir tur daha kesip kıracağım seni. Bence güzel bir hareket. O zaman yatağını ben senin hemen yedim. Son bir fight'ımızı atıyoruz seninle. Normal bir şekilde tıklıyorum sana ve öldün. Öldün. Aynen. Kolay. Arkadaşlar kreatifi de bakalım texture pack'imize. Çok fazla göstereceğim bir şey yok zaten. Bakın elmas setimiz bu şekilde. Gördüğünüz gibi oltamız da bu şekilde. Bence çok tatlı. FNS'e falan bakalım mı? FNS'ler bu şekilde. Yakabiliyor muyum? Böyle gösterebilirim size. Başka önemli bir detay. Altın elmayı zaten gördünüz. Altın elma bu şekilde. Hani başka göstereceğim bir şey hiç aklıma gelmiyor şu an nedense. Zaten temel şeyleri ben gösterdim. Elmas kılıç, elmas set falan filan. Her neyse arkadaşlar, sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.